Onda da kedi var. Burada da var.
Vay bacım vay. <laughs> Vay bacım vay.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Dayı yap. Senin ne yapacağın işin ya. Lan şuradan gitsene, aynı yola çıkıyor zaten. Lan aynı yola çıkıyor. Dibimize gitmiyor musun?
Bilmiyorsun da abi oradan girmek zorunda mısın ya?
Yani.
Kaçırmışsın bir kere yolu.
Aynı şeyi yaşadım bu arada bugün.
Reis ne yapıyorsun ya? Kral düşüreceğim beni, düşüreceğim.
Niye düşüreyim abi?
Sağımdan giriyorsun, sola direkt giriyorsun ya.
Sana korna da çaldım geçeceğim.
Tamam geçiyorsun, önüme kırıyorsun. Önüme geçmende problem yok ki.
Bu dönecek ya sağ tarafa.
Kim sağa dönecek sağ tarafa?
Sinyal vermiş.
La oğlum sağından fren yaptım sana vurmamak için, fren. Korna çaldım diye üstüme çık.
Abicim şuraya sağ tarafa araba döndü ya.
Dönmedi araba. Araba dönmedi, dönmedi araba. Sen hayal mi görüyorsun? Ya dönsün dönme, sen niye böyle giriyorsun önüme ya?
Çok gerilimli.
Korna bassın diyor. Korna basınca üstüme çık.
Bak hele bak, burada ne yazıyor? No parking. Sen ne yapmışsın? Yes parking yapmışsın.
Yes parking.
Oha!
Ne yapıyor?
Telefona bakıyor.
Abla! Telefonu bırak lütfen. Ya
Bak hala telefona bakıyor.
Os.
Hiç umursamıyor ya. Şuna bak ya.
<laughs>
Kadına bak ya, hiç duymuyor bile ya. Hiç bakmıyor ya. Trafikte en riskli anda telefonla oynuyor ya. Sağ şeride doğru kayıyor ufaktan. Soldan uyarıyorum hani telefonu bırakması için. Hiç umrunda değil hiçbir şey.
Aa! Ne yapıyor?
Salak amına. Benim yolum hakkın farkındaysan görmen lazım. Beklemen lazım.
Sus bir el kol hareketi yapıyor lan.
Tamam da beklemen lazım ama. Ana yola çıkıyorsun.
Güzelim görüyorsun ya, yavaşlayacaksın ya.
Tamam da yol vermen gerekiyor ama. Allah.
Hala adam bir şey anlatmaya çalışıyor. Allah'ım yarabbim.
Şöyle.
Lo lo ana oy.
Çok korkarım var ya kedi köpek çarpmaktan.
Köpeğe çarpmaktan değil, köpeğe çarpmayayım diye sola kırdı tırcık.
Dayı. Senlik bir şey yok. Hep bu yüzünden şu köpeği bağlamıyorlar ya, şundan kaçacağım diye senin önüne düştüm.
<chuckles> Şundan kaçacağım diye senin önüne düştüm.
Alperen burada mısın? Saf atamayacağım kardeşim. Pes et, daha kendim olamadım. Aybüke. Aybüke. Koşan böyle arabanın yanında koşan köpeklere sinir oluyorum oğlum. Bir şey olacak diye aklım çıkıyor ya.
Motoru görüyor musun? Nasıl kayıyor?
Ay.
Hop gitti.
Soğuk varmış, geçit vermez, duman karmış, her tarafı aldı sarmış.
Abi karda motor kullanmak da ne bileyim ya.
Düştü düşme tora, ceylan gözlüm düşme tora, ceylan gözlüm düşme tora, ceylan gözlüm.
Tabii de enayi yazıyor ya.
Şöyle bir adımla geçeriz.
<chuckles>
Hayır hayır hayır.
Abi hayır hayır.
Geçmeyiz.
<chuckles>
Bak normal şartlarda öküz bir motorcu olsak bunu ben fark etmezdim. Adam bana çarpardı, sonra kaza yapardık. Ondan sonra derdim ki aa bana çarptı, kaza yaptık. Öyle bir şey yok abi, adam sinyal yapmış. Seni görmek zorunda değil. Yani sen adamın sağından gidiyorsun yani. Adam seni görmek zorunda değil orada.
Aynen.
Kusura bakmayacaksın.
Helal lan.
Yani bunu kendim için de söylüyorum.
Helal lan. Helal.
Süren tüm dostlarım, abilerim, kardeşlerim için de söylüyorum.
Oh be, bir tane motorcuya denk geldik.
Vallahi.
Ya bak ben şunları sevmiyorum, bu scooter'ları.
Tamam da adam ne yaptı ki?
Şu adam geçti bunu. Geçemezmiş. Çünkü şerit onunmuş. Büyük ihtimalle o olay o yani.
Ya ne yapıyorsun?
Sağdan git tamam ey.
Ya scooter'ın bu yolda olması bile yok şey ki abi ya.
Gel buraya.
Bana çok mantıksız geliyor.
Sana oğlum gel buraya. Gel sen.
Bir de adamın peşinden gidiyor.
Kodum ya. Orasının çocuğu seni ya.
Bir de bunlar çıktı.
Reis.
Vallahi ya bir de bunlar çıktı ya.
Az bir dursana, az bir dur. Bir şey sorabilir miyim? Az bir açar mısın? Abi sen beni düşürtmek mi istiyorsun? Öldürmek mi istiyorsun? Hani ben de bir aracım ya, benim şeridimde sağ şeritte
Düşürtmek mi istiyor?
Sen bir araç
Araç
normal gitmem normal değil mi? Hani
değilsin abi.
Sen bir araç değilsin abi harbiden. Plakan yok, bir şeyin yok.
Aa.
<laughs>
Ya zaten hani düşeceğim, en ufak şey düşeceğim bir de yanımdan gidiyorsun, stres yaptırıyorsun bana abi ya.
Ben haklı bulmuyorum şu an scooter'cıyı.
Sen yolda mı?
Evet, az önce aşağıda.
Adamın haberi bile yok amına koyayım ya. Sırf video çıkarmak için gitmiş, takip etmiş. Bu sayfayı atayım diye.
Evet, aynen öyle.
İlgi manyağı ya.
Aynen öyle, katılıyorum.
Şu arabaya bir yol veriyor.
Gözünün yağını yapma ya.
Adam.
Yanından geçtim normal.
Abi hani yanımdan geçtin de bu aletler hani ufak ya, küçük tekerleğe en ufak şey düşebilirim ya. Zaten acemiyim hani öldüreceksiniz insanı ya.
En ufak şeyde düşebilirim abi ya. O zaman otobanda gitme abi. Yani otobanda değildi orası da ya.
Ay, IQ. Yani IQ'muz düştü yemin ederim. Orada zaten neydi?
Of.
Emniyet şeridi miydi çizginin diğer tarafı? Oradan gidebilir yani bir de hani.
He, biraz daha sağdan gitsin o zaman.
Yazık günah, yemin ederim canıma
Küçük ya. Canına kastetmişler. Neyse abi bir şey demiyorum. A, buna de işte.
Bak mesela tamam aynen bu sıkıntı yani.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun abi? Kamera kayıt açık zaten. Çekiyor çekiyor he. Görürsün kendini. Plakayı da alıyorum. Alayım plakayı da. 34 TVC.
Abi zaten plaka kapıda yazıyor.
Tamam. Senin götüne sokacağım onu.
<chuckles>
<laughs> Boştan yere zahmet edildi.
Ekip çekiyor mu? Çekiyor. En yakın yeri de vereceğim. Şikayet edeceğim. İstediğini yaptı. Evet.
Evet.
Yo, yana geçiyorum özellikle. Tam alacağım plakayı.
Sen küfür etme, sen küfür etme.
Yo yo, tam alacağım. Geçecek, geç.
Aldın aldım ben aldım plakayı.
Tamam.
Aldın abi plakayı, daha ne?
Aldım. Tamam. Rahatta kal. Duymuyorum. Duymuyorum. Sesin gelmiyor ya. Sesin gelmiyor sesin.
<chuckles>
İlgilenmiyorum. Abi. Hadi kardeşim, bay bay.
İlgilenmiyorum.
Abi tam tilt edici konuşuyor şu an motorcu.
Aynen yaparsın.
Çok hoşuma gitti.
Uğraşma benimle.
Tamam.
Başını yakarsın.
Yapar.
Peki peki peki.
<laughs>
Oo, çok güzel manzara. Geçen çok sisti. Pek görünmüyordu. Şu anda anam anam anam.
Oy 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 oy.
Oha abi. <gasps>
Kötü düştü. Kötü düştü.
Önündekinin daha düştüğünden haberi yok ha.
Ah.
Korna çalıyor adam.
Kötü düştü.
Sonuç?
E?
Sonuç ne?
<chuckles>
Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun?
Sen bana niye soruyorsun ki?
Ben soruyorum soruyu. Soruya soruyla cevap verme.
Nasıl soruya soruyla cevap verme?
<laughs> Çok iyi ya.
Ne oluyor şu an?
Bilmem.
Yorumsuzluk iksiri işte.
Sıkıntı yok, gördüm abi seni. Kamera var ya, götüm yemedi önüne atlamaya diyor. <laughs> İşte abi kamera takınca otomatik tam bir psikolojik üstünlüğe sahip oluyorsun. Diyorlar ki bunun kamerası var. Girmeyeyim önüne. Motorcu her zaman haklıdır. Çünkü niye? Kamerası var abi.
Bir gün düşünsenize burada benim videom çıkıyor.
Şu an mesela bana yol açmaları
Bazen ben de korkuyorum ya.
Tamam.
Böyle videom çıkar falan.
Allah.
lazım. Niye? Kameram var.
Dağ başında soğuk varmış, geçit vermez duman varmış. Trafik canavarı mı? Oğlum sen benim nerede